Pelin, hiç anlamadın ellerin ellerimde kaybolurken. Çok seneler gezdirdim ben seni gözlerimde. Denizler açtık, hastalandık. Güzel filmler seyrettik beraber. Güzel mahallelerde, sıcacık evlerde kaldık, hiç anlamadım. Hiç anlamadın. Bu adam beni niye bu kadar seviyor? Hep yanımdaydın. Hiç anlamadın. Hiç anlamadım. İlk aşklar niye unutulmaz? Hiç anlamadım. Çünkü hep yanımdaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Ya ben böyle biraz deli uyurum da şey, kollar, bacaklar hepsi ayrı tarafta.
Ya ben de sen rahat uyu diye böyle köşeye kıvrılmıştım ama.
Ya ben de dün şu köşede oturuyordum. Sonra ne oldu anlamadım. Yani uyuyakalmışım herhalde.
İyi uyuyabildin mi bari?
Yani bu evdeki performansım biliyorsun. <laughs> Deliksiz dediğimiz.
Sinan.
Ay senin annem buradaydı.
Pelin. Pelin. Sen yatağa çıkabilirsin. Ben şimdi çıkacağım odadan. Annem de odaya girmez, tamam? Merak etme. Sakin.
Hadi gel. Bak iki güzel sürpriz var bugün sana. Bir en sevdiğin akıtma, bir de...
Günaydın Sinan.
Günaydın. Hoş geldin.
Günaydın Sinan. Büz büz o ağzını, büz öyle. Ay, konuşmaktan korkuyor.
Kesene bereket Ceyda kızım. Hmm. Hmm. Sen bunu bu köşedeki adamdan mı aldın?
Hı hı.
Aman keşke ben yapsaydım. O adamın yufkası biraz kalın oluyor biliyor musun?
Aman canım. Nerede senin patatesli peynirli, nerede bu?
Aa, haftaya benim evde yaparız. Ha? Sinan da gelir. E sen zaten evin kızısın.
Ya annem.
Benim.
Böyle kahvaltı sürpriz falan çok iyi düşünmüşsünüz ama ya benim acil çıkmam lazım. Mutfakta bir ton iş beni bekliyor.
Tamam yavrum, birlikte çıkarız çocuğum. Hı? Ceyda, iyi misin sen çocuğum? Ha?
İyiyim, iyiyim Meliha teyze. Hadi biz de kalkalım, Sinan'ı oyalamayalım daha fazla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.